Selam arkadaşlar. Bugün oyun videosu atmayacağım. Sizlere yeni ekran kaydedicimden bahsetmek istiyorum. Bir önceki videolarımda da dediğim gibi OBS Studio'ya geçeceğimi söylemiştim. Fakat siyah ekran sorunu vardı. Onu çözmekte biraz uğraşıyordum. Yeri geliyor çözemiyordum hatta. Dün çözmeyi başardım. Görüntü kalitesi o kadar da iyi gelmedi bana yani. Bilmiyorum. Arkadaşım bu şeyi, uygulamayı kullanıyor video çekerken. Yani benim videolarım 1080p çözünürlük alırken onunkiler 720p alıyordu. Fakat şey açısından iyi oldu bu durum. Şimdi bizim Bandicam bildiğiniz üzere 10 dakikadan sonra video çekemiyordu ücretsiz şeyinde, sürümünde. Fakat OBS Studio'da istediğiniz kadar çekebiliyorsunuz. Yani bu iyi oldu. Yeri gelince yine Bandicam kullanacağım uzun sürmeyen videolarda. Yani ben zaten bu videoyu yükleyip test edeceğim kalite açısını. Eğer yine 1080p alırsa bunda devam ederiz dediğim gibi. Bu böyle kısa bir açıklama videosu oldu. Bu arada teşekkür ediyorum sizlere de. Yani daha bir gün olmadan 26 izlenme oldu şu video. Zaten diğerlerine diyecek söz yok. Gayet güzel. Bir şu video şey oldu. Yani dediğim gibi bugünden sonra çoğunlukla OBS Studio'yu kullanacağım. Hem daha iyi oldu. Yukarıda yazı çıkmıyor herhalde sanırım bunda. Herhangi bir şey yok. Öyle işte. Videoyu çok kısa tutmak istemiyorum. Ne yapsam diye düşünüyorum. Ama çok bir şey yapmayacağım yani. Sadece bir YouTube Studio'ya girip sizlere şu şeyi göstereceğim. Evet, bu bölüm benim için en önemli olan bölüm. Benzersiz izleyici sayımız, yani diyelim sizin farklı bir YouTube hesabınız vardır. Ondan da izlediğinizde bir kişi olarak görülür. Fakat burada benzersiz, yani farklı bir birey, farklı bireylerden bahsediyor. 166 diyor. Bu gayet güzel. Yani bir iki haftalık, yani neredeyse yaklaşık 2 hafta oldu herhalde, bilmiyorum. Kanala göre, hatta şurada var. Ne kadar olmuş ilk videoyu yükleyeli? 12 gün, yaklaşık 2 hafta denilebilir işte. Şimdi ve zaten ben videoyu normalde çekmeyecektim. Şimdi ses kalitesine, görüntü kalitesine bakabilmek için iyi oldu. Bugün de zaten öyle çok oyun videosu çekmek istemiyordu canım. Bunu yükleyeceğim ben de. Şuradan hemen şunu da göstereyim içerikte. Görüntülenmemiz toplam. Bu veriler dünün analizi. Dün toplam 564 görüntülenmeye ulaşmışız. Gösterimde yaklaşık 10.000 neredeyse. Sanırım gösterimde diyelim siz bir videoya tıkladınız. Hatta şuradan tıkladık.
Şu yanda çıkan yerde sizin videonuzun görüntülenmesi, yani insanlarda karşısına çıkma sayısı sanırım. Tam emin değilim ondan da. Gösterime tıklama oranı gerçekten çok düşük. 10.000'den %5, yani bilmiyorum, o da işte 500-600 burada yazıyor. Ortalama görüntülenme süresi, yani bizim ortalama videolarımızın süresi 7-8 dakika civarında ve görüntülenme süresi de yaklaşık 1 dakika. Yani kötü. Ama sonuçta yani izleniyor. Sonuna kadar izlenmesi de. Yakın zamanla yüklenen içerik %18. Şu ilk 30 saniyeden izlemeye devam edenler. Ve bir de şu var. Ona kitleden bakıyorduk. Geri gelen izleyici sayımız eskiden 2-4 falanken yine aynıymış. Her neyse. Aynen, eskiden 2-4 falanken geri gelen izleyici sayısı şurada görüyorsunuz. Morning. Son videolarda çok düşük. Yani bunu da ne yapacağım bilmiyorum ama aslında 2-3 gündür, hatta 4 gündür video yüklemiyorum. Bir dün yükledim işte. Bayramdan yükleyemedim. Bunu da belirtmiştim videomda. Yani ona bakılırsa çok da kötü değil aslında. Evet, şimdi şurası benim için en önemli olan yer. Kitleden sonra. Evet, buradaki kanal sayfaları bölümü ne kadar yüzdeliği düşük olursa kanalınız o kadar iyi demektir. Benim kanalı ilk açtığımda, yani ikinci mi üçüncü videoda mı ne, yani o videolar yükledikten sonra bakmıştım, %80 civarıydı. Şimdi ise 13 video var ve son durum %62 indirmeyi başardım. Ve önerilen videolarda %20 olacak inşallah. Evet, şu kanal sayfalarını düşürmek, önerilen videoları ya da yükseltmek çok önemli. Bunu da demiş olayım. En popüler videolara gelecek olursak, Greenville'de kolay para kasma videosu çekmiştim. Bir de şu video. Bu ikisi de 100'den fazla görüntülenme aldı. Bunlar için de teşekkür ederim. Yani başka bir şey kalmadı sanırım. Bir genel bakışta şöyle izlenmeleri göstereyim. Kanalın birinci günü 4 kişiyken ikinci günü birdenbire beklenmedik bir şekilde, yani şu anın bile rekoru bu. 167, 20 Haziran 2023 Salı tarihinde 167 görüntülenme tek günde yapmışız. Yani bu da iyi. Ardından bir düşüş yaşanmış. Hatta şu aralıkta hiç video yüklemedim. Buradan 10 olmuş. Yani video yüklemediğim gün bile 10 izlenme kazanmış kanalımız. Ardından yine bir yükseliş var ve 79'a kadar çıkıyor. Sonra bayram işte. Şu tam şu boşluk, düz olan, az olan yer bayram. Araya bayram giriyor. Hiç video yükleyemiyorum. Burada 5, 8 falan öyle oluyor. Dün de 30'lara çıkarmışız. Yani iyi. Güzel. Şu an video kaç dakika oldu bilmiyorum. Tek sıkıntı o yazmıyor. Her neyse. Son olarak da şuraya bakalım.
Ortalama görüntülenme süresi şu video 1 dakika 12 saniye. Bu video zaten benim herhalde en şey videom oldu. Artık yani kanalın böyle önerilen videolarda en çok çıkmaya başladığı, yani gitgide genişlediği bir video. Ya bu video sayesinde ki siz şu an eğer benim şu an çektiğim video önerilende görüyorsanız bu video sayesindedir. Hiç beklenmediğim bir şekilde fazla izlendi ve ben bu videoyu öylesine çektim. Forza'da şans eseri param vardı. Ben de bir yarış yaptım, bir de araba aldım yani. Hiç uğraşmadım da diyebilirim yani şimdi. Çok beleşçilik gibi şey olmasın da yani. Güzel oldu. O da 102 izlenme. Bayramdan önce attığım videonun tutması da bana böyle keyif verdi diyebilirim. Anlamışsınızdır. Onun dışında şu yakın zamanda yüklenen içeriğin 22 olması yani kötü. Bu videoya 2-3 günde yani bir 30-40 izlenmeye ulaşmasını bekliyorum. Çünkü yani çok kötü video değil. Burada 22 diyor. Şu an bu video herhalde 26 izlenmeydi. Aynen. Evet, bu videoda böyle oldu işte. Kısa yine şey yapayım, özetini geçeyim videonun. OBS Studio'ya bakacağım dedim. Bu videoyu yükleyip kalitesine, ses kalitesine, görüntü kalitesine falan. Ona göre işte Bandicam kullanıp kullanmayacağım bakacağım. Çünkü direkt bu videoyu 1080p alırsa Bandicam'i silerim herhalde. Boş yere yer kaplamasın. Yeni oyun videoları da gelecek. Kanalın adı, kanalın profili, arka plan her şey değişecek. Bu geçici olarak bir isimdi. Yani anladınız siz, böyle gelişim aşamasında, başlangıç aşamasında bu ismi kullanmak istedim. Hem YouTube'a yazınca en başta çıkan bir isim arıyordum. Ve BeamNG Drive'da yani çoğu kişinin çekmediği bir içerikti. O yüzden şey yaptım. Ardından Forza Horizon 5'in ilk bölümünü yükledim burada. Ve yaklaşık 50 görüntülenme aldı. Bu da beni bayağı bir şaşırttı. Şöyle göstereyim. Yani bundan önce videolar bayağı az izleniyordu gördüğünüz üzere. Bazı videoların etkileşimi yüksekti. Yani izlenme sayısı diyelim. Vesaire vesaire. Zaten şu ilk 4-5 video, ilk 4 video gerçekten güzel izlendi. Onun dışında multiplayer videosu, o da güzel izlendi. Sonra bayağı gördüğünüz üzere kanalda düşüş vardı. Neredeyse hiç izlenmiyordu videolar. Hatta 20'ye bile geçememiştik. Tam böyle ne diyeyim, hani böyle hevesim kaçtı. Bu videoyu attım. 50 izlenme oldu. Ardından yenisini attım. O da yaklaşık 50 civarı izlenme aldı. Ardından da bu videoyu attım. Bunun da 100 izlenme alması yani kararımı, yani hevesimi geri getirdi. Her neyse çok uzatmayacağım diyeyim dedim. Çok uzattım.
Bu da böyle bir video oldu. Bu video öylesine yani, izlenmesine falan bakmayacağım hiç. Ya izlenmez diye de tahmin ediyorum. Sonraki videoda görüşürüz diyelim. Bu akşam veya yarın yeni bir oyun videosu gelir. Belki de Roblox gelebilir. Ya da herhangi bir yeni bir oyun gelebilir. Beklemede kalın. Görüşürüz. Abone de olun ya. Valla 8 aboneyiz. Yaklaşık 2 haftadır sadece 8 aboneyiz. Ve 8 aboneyi de 4 günde yaptık. Ondan sonra hiç abone kazanamadık. Bu kadar izlenmeye rağmen. Bir abone olun artık ya valla. Her neyse, yine uzun tuttum. Like atmayı da unutmayın. Like'lar da çok kötü bu arada. 3-4 like geliyor. Bir şu mod videosuna 8 like gelmişti. Ya, o da bilmiyorum niye. Her neyse. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ey.